Atma dur.
Olmayın da. Cypher'ları sıkıntı, benim Cypher'ı kurulamıyordu.
Yüzleri kızarsın.
Yok, sıkıntı yok, hallederiz.
Dolduruyorum.
Berkan az da ölüyorduk sanki la. Karbon yiyorduk ha.
Gidiyorum.
Gözlerini kapatalım.
A'da düşman görüldü. Sesleri salıyorum.
Bir iki.
Ya Berkan!
Reis de geliyor.
Ya oğlum sana demiyorum ya. Adam vola attı atmadan beni öldürdü. Kardeş ben niye bu kadar timing?
Öldü.
Oğlum bizim timinglere bak.
A'da birden
Kafayı yersin ya.
Bir düşman kaldı.
Bekle. Trabzon'da.
Helal.
Üf, O ne oğlum?
daha hazır değil.
Ne yapıyorsun sen?
Pingim var.
Alıştık artık, alıştık.
Melih bak, gördün mü Reyna intrisini ama alıyor böyle vuracağım diyor, sıkıyor.
Kardeş sana bir şey diyeyim mi? Vuruyorum vuruyorum var ya. Vallahi bak.
Biz alıştık artık Melih bu yalandan artık.
Kanka.